İnler getiriliyor. Stajyer bir şey getiriliyor. Burada ne kadar eleştirdim. Gökhan İnler kim? Efendim stajyer bir şey, sportif direktör. Hem futbolculuk yapacakmış, hem kondisyonunu kapatacakmış, hem sportif direktör öğrenecekmiş ve önümüzdeki yıl bir de jübile yapacakmış futbolcu olarak, bir de önümüzdeki yıl şey olacakmış. Sportif direktör olacakmış. Yani Beşiktaş camiası taraftarı Ceyhun Kazancı'yı beğenmezken onun daha kötüsünü getirdiler. İşi bilmeyenine, tecrübesizi getirdiler. Hani oyuncuların motivasyonunda bir artış mı oldu? Bir toparlanma mı oldu? Oyuncu olarak bir katkısı mı oldu? Sportif direktör katkısı oldu mu? Ben bunları hep söyledim. Yani Gökhan İnler'i bireysel olarak, insan olarak severim. Futbolcunu severim ama şunu söyledim. Dedim ki yani anlamadım, bu mantık nedir? Beşiktaş şey takımı mı yani öte yandan bir takım mı ki stajyer hocalarla, stajyer sportif direktörlerle falan idare edilebileceğini düşünüyorsunuz? Şimdi geliniyor. Ondan sonra ortaya bir enkaz kalıyor. Enkaz ortada yok. Bir de helallik istiyorlar. Ya neyin helalliği yani? Neyin helalliği? Bir açın bakalım, bir anket yapın ya. Bir oylama yapın bir yerde. Kendi hesaplarının üzerinden, kendi şeyler üzerinden bakın kim kimin hakkını helal ediyor. Sevgili Ceyda, bu iş beni korkutan şu değildir. İnsanlar hata yapabilir. Gerçekten yöneticiler de tercihlerinde hata yapabilir. Transferler yanlış yapılabilir. Ve beni şaşırtan ve aslında tehlikenin büyüklüğünü gösteren nokta şu. Yanlış yapıyorsunuz, yanlış kadro kuruyorsunuz. Getirdiğiniz oyuncuların hepsinin yanlış olduğunu herkes söylüyor. Sonuçlar da gösteriyor. Hadi ve hala diyorsunuz ki bunlar iyi oyuncular. Yani siz inandığınız yanlışa herkes inandırmaya çalışıyorsunuz. Sizin doğru zannettiğinizi herkese empoze etmeye çalışıyorsunuz ama hayatın gerçekleri öyle değil.
Evet.
Bir bakmışsınız koltuk gitmiş, yönetim gitmiş, başkanlık gitmiş, takım ortada. Geride bir enkaz bırakmışsınız. Bu enkazı birileri toparlayacak. Ondan sonra diyeceksin bakın bilmem ne. Yani hiç kimse mevcut başkan yönetime ve dahi Rıza Çalımbay'a bu faturayı kesmeye kalkmasın.
Şimdi bundan sonrası ne olacak? Onu çok merak ediyor izleyenlerimiz ve çok da soruyorlar. Evet.
Kaç kişi var bizi izleyen, ne kadar var? Kaç kişi var?
488 kişiyiz şu an.
Hepsine selam olsun. Ben Futbol Plus'ın evet.
501 oldu.
Ben Futbol Plus'ın izleyicilerinin sadık olduğunu düşünüyorum. Buradaki hepsi hak vereceklerdir. Arkadaşlar çözüm önerilerini 2-3 aydır tekrarlıyorum. Daha keskin ifadelerle söyleyeyim. Bugün artık insanların sırtını pışpışlama dönemi bitti.
Bugün gerçeklerle ya dinlemediniz. Kibar söyledik, kibar anlattık. Hala farklı bir şimdi yönetim değişikliği oldu, sportif direktör değişikliği oldu. Onları da eleştirmiyorum. Rıza Hoca'yı dahi eleştirmiyorum. Şimdi diyorum ki gerçek bugünün taraftar dedi ki ruhunuzla oynayın, adam gibi oynayın. Futbol takımıyla odaklanmaya başladı. Beşiktaş takımının şu anda sportif direktörü kim? Samet Aybaba. Radikal kararlar almak zorunda Samet Hoca. Ha bu arada ne oldu? Gökhan İnler ne oldu? Futbolcu olarak katkı mı sağladı? Bedava idman yapıyor. Ve bir de şey yapacakmış. Eski yönetimin kafasıyla bir jübile yapacakmış. Niye? Al bir yıl Beşiktaş'ta yedek oynamış oyuncuyu sportif direktör yapıldı. Jübile yapacakmış. Sergen'e yapılmamış. İbrahim Üzülmez'e yapılmamış. Birçok futbolcuya jübile yapılmamış. Beşiktaş'ta efsane 10 yılını 11 yılını vermiş. Şampiyonluk yapmış. Quaresma'ya yapılmamış. Birçok şampiyonluk yaşamış oyuncuya yapılmamış. Efendim bir yıl oynayan Gökhan İnler'e ne kadar şey, ne kadar kulüp kurumsallığından uzak hareketlerdi yani bunlar. Ve o gün eleştirdiğim için rahat da şimdi de söylüyorum. O gün söyledim, bugün de söylüyorum. Ceyhun Kazancı'nın getirilmesi ve gidiş süreci, yani Ceyhun Kazancı'nın hataları çoktu ama en azından Ceyhun Kazancı bir iş yapmaya çalışıyordu. Yanlış, eksik vesaire. Gökhan İnler, ya Beşiktaş takımı sportif direktörsüz devam edebilir mi? Çalışabilir mi? Bir sürü vaka var. Şenol Hoca gidiyor, Salih'i kolundan çekiyor. Ya nerede orada sportif direktör müdahale etmesi? Oyuncuların motivasyonu düşmüş. Hocaların arkasını toparlayacak bir sportif direktörü yok. Önünü açacak bir sportif direktörü yok. Hadi transferde zaten doğru düzgün transferler yapılamadı. Yani istifa etti gitti. Yapıyorum. Hoca sessiz kaldı. Şenol Güneş gitti. Yönetim gitti. Ne oldu? Fatura kime kaldı? Beşiktaş'a kaldı. Şimdi çıksınlar konuşsunlar bakalım. Hala bu takıma inanıyoruz. Çok iyi futbolculardan oluşmuş. İyi takım kurduk. Afrika Kupası'na 8 oyuncu gittiğinde geri kalan takım gençlerle oynamak zorunda kaldığında çıksınlar. Bu planlamayı nasıl yapmışlar? Kamuoyuna anlatsınlar. Hala hiçbir şey olmamış gibi davranıyorlar. Bu beni çıldırtıyor. Şaşırtıyor. Ve insanların da bunların
Valla Fatih Doğan, sadece keşke biz 8 oyuncunun Afrika Kupası'na gidince ne olacağını konuşuyor olsaydık ama bence değişen pek bir şey olmayacak. Belki daha iyi bile olabilir.
Ceyla şöyle Ceyda mesele şu. Bir uyarıda bulunmuştum. Bu yayınları lütfen geziye dönsünler, baksınlar. Tekrar ediyorum. Çözüm önerisi sunuyorum. Benim 30 yıldır Beşiktaş'ı yakından takip eden bir gazeteci olarak çözüm önerilerimi sundum. Kibar bir şekilde anlattım. Biraz daha sesimi netleştirerek anlatıyorum. Masuaku Beşiktaş'ın sol beki değil.
Dar alanda oynayan, teknik kapasitesi yüksek halı saha topçusu. Yetmezmiş gibi sadece imza sürecinde sözleşmeyi uzatmak için 5-6 maç performansını yükseltti. İmzayı aldıktan sonra ortada yok. Ne takıma uygun var, ne Beşiktaş'ın büyüklüğüne uygun sistemi var, ne de bu ruhu taşıyacak bir durum var. Patolojik olarak sıkıntılı ve bu süreçte Masuaku'nun durumunun geleceğinin masaya yatırılması lazım. Bana göre Beşiktaş'ta 2 dakika tutmam. Nokta. Rosier ilk sene şampiyonlukta çok iyiydi. Müthiş katkı sağladı. Beşiktaş bedel ödedi. Bedel ödedikten sonra topladığın zaman ortada hiçbir performansı yok. Ve dahi bu iki oyuncunun içinde oldu. Saiss vardı gitti. N'Koudou vardı gitti. Şimdi N'Koudou Suudi Arabistan'da bulmuş orada boş alan. Orada top koşturup duruyor. Beşiktaş'ta da bir maç oynayıp bir maç sakatlanan, üç maç oynayıp üç sakatlanan, aldığı paranın hakkını vermeyen bir oyuncuydu. Bunlar yetmedi. Bazı oyuncular Şenol Güneş geldiğinde size bir şifre verdim. Burada anlattım. Yine anlatıyorum. Şenol Güneş göreve geldiğinde kimi kesti kadrodan? Hangi oyuncuları kesti? Rosier'i kesti. Masuaku'yu kesti. Saiss gidiyordu geldi kesti. Colley'i koydu. Bir de N'Koudou'yu kesti. Takım bul dedi. Beşiktaş bir anda yükseldi. Takım oyunu oynamaya başladı. Beşiktaş takım olma, aile olma kavramını yitirdi. Bir takımda dünyanın en yetenekli oyuncusu olursa olsun oynamıyorsa, o ruhu hissetmiyorsa, sahada mücadele etmiyorsa ve bunu da belli aralıklarla istikrarlı bir şekilde, istikrarlı ama istikrarsız bir şekilde kötü performansına devam ediyorsa yapılacak şey kesip atmaktır. Bugün Rosier